Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizler için Mihre Çellikol yeni görüntüler paylaşmak istedim. Özge'nin Instagram hesabından bugün özel olan daha bir yeni görüntüsünü paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.